Kaynak Yayın Grubu sunar. Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Eser Reşit Haylamaz. Yöneten Yaşar Özdemir. Kurgu Soner Can. Müzikler Brian Keane ve Ömer Faruk Tekbilek. Gönül tahtımızın eşsiz sultanı Efendimiz. Güçlükle kendini toplamaya çalıştı. Zorlasa da kendini ayağa kalkamıyordu. Bir şeyler demeye çalışıyordu. Titrek dudaklarından dökülen ilk cümle şu oldu.
Resulullah ne durumda?
Etrafındakilerin bu heyecanı anlamalarına imkan yoktu. Ve ölüme ramakkala geri dönen bir adamın ayılır ayılmaz ilk tepki olarak başkasını düşünüp onun halini sorması onlar için anlaşılır bir durum değildi. Hiç önemsemediler bile ve ardından ona yiyecek ve içecek vermeye çalıştılar. Onun gıdasının yeme ve içmeyle alakalı olmadığını bilemezlerdi. Beraber yola çıktıkları yerde Habibinin başına bir şey gelmişse Ebu Bekir nasıl yemek düşünebilir? Hayır haberlerini almadığı sürece soğuk suyla nasıl serinleyebilirdi? Yaşadığını görmüşlerdi ya, artık akrabaları da ayrılmış, Ebu Bekir de annesiyle baş başa kalmıştı. Gözlerini yeniden açtığında annesi başında elinde bir kase çorbayla bekliyordu. O yine güçlükle hareket ettirdiği dudaklarıyla aynı cümleleri tekrarladı.
Resulullah nasıl? O ne durumda?
Vallahi sahibin hakkında bir bilgim yok.
Diye cevapladı annesi şaşkın bakışlarla. Bir anne olarak yüreği yanıyordu. Yıllardır özlemini çektiği ve nice yalvarmalardan sonra Rabbinin kendisine ihsan ettiği biricik oğlunun kolu kanadı kırılmış, kanlar içinde yatıyordu. Çaresizdi. Ayağa kalkmak için kendini zorladıysa da buna imkan yoktu. Kendi başına çözemeyeceği bir problemle karşı karşıyaydı ve yalvardı adeta annesine.
Ne olur Hattab'ın kızı Ümmü Cemil'e bir gitsen de onun durumunu soruversen.
Anne yüreği daha bir şefkatle atıyordu. Oğlunun bu isteğini yerine getirmek için Ümmü Cemil'in yanına gitti çaresiz. Önce
Ebu Bekir senden Abdullah'ın oğlu Muhammed'in durumunu soruyor.
dedi. Ancak o gün iman ettiğini açıklamak bir insan için bela ve musibetlere kapılarını açmak anlamına geliyordu. Evet, Ümmü Cemil de iman etmişti. Ama Kureyş'in şerrinden bir nebze emin olabilmek için imanını açıklamıyordu. Önce ne Ebu Bekir'i ne de Abdullah'ın oğlu Muhammed'i tanıdığını söyledi. Ancak Ümmül Hayr buraya kadar gelmişse mutlaka önemli bir durum söz konusuydu. Bu işte bir gariplik var deyip birlikte eve geldiler. Hazreti Ebu Bekir evde baygın ve hareketsiz yatıyordu. Yanına yaklaşıp halini görünce kendini tutamadı Ümmü Cemil. Ümmül Hayr'a hissettirmemeye çalıştığı durumu da göz ardı ederek
Sana bunu reva görenler şüphesiz ki ehli fısktır. Umuyorum ki Allah çok geçmeden senin intikamını alır.
deyiverdi farkına varmadan. Ebu Bekir'in tepkisi yine farklı değildi.
Resulullah ne yaptı? O nerede?
Ümmü Cemil kendini toparlamış ve yeniden temkinli haline avdet etmişti.
Annen burada. Konuştuklarını duyuyor.
Dedi sessizce. Ebu Bekir annesini tanıyordu ve
Ondan sana bir zarar gelmez. Ondan sır çıkmaz.
diye teminat verince Ebu Bekir'i rahatlatacak müjdeyi verdi.
Sağ ve salim.
Ancak o bununla yetinecek gibi görünmüyordu. Zaten sadakat da bunu gerektiriyordu. Tekrar sordu.
Nerede o?
Erkam'ın evinde.
Diye cevapladı Ümmü Cemil. Dünya gözüyle görmeden acıları dinecek gibi değildi ve son bir gayretle kendini toparlayıp
Allah'a andım olsun ki Resulullah'ın yanına gidip onu görünceye kadar ne bir şey içer ne de bir lokma yerim.
ortalığın sakinleşmesini beklemekten başka çare yoktu. Akşam olup ortalık sükûna erince yatalak Ebu Bekir'in iki koluna girerek İbn Erkam'ın evine getirdiler. Kapıdan girip Habibi Ekrem'inin nur cemalini görür görmez üzerine kapandı Sıddık-ı Ekber ve yüzünü gözünü öpmeye başladı Habibi Zişan'ın. Dünyalılar açısından çok acınacak durumda olsa da onun için dünyalar kendisine bahşedilmiş gibiydi. Tarifi imkansız bir haz yaşıyordu. Aynı zamanda bu Allah'ın en sevgili kulunu anne babadan, yar ve yarandan öte sevmenin, imanın kemal noktasına ulaşmanın bir neticesiydi. Zaten Resulullah da öyle buyurmamış mıydı? Bu arada huzurdaki diğer sahabeler de bedeninin her bir yerine darbe alan Hazreti Ebu Bekir'in haline bakıp bakıp ağlaşıyorlardı. Gelişmeler karşısında Allah Resulü de çok duygulanmıştı. Onun bu halini de fark etmişti İbn Ebi Kuhafe. Zaten çok hassas bir yapısı vardı ve Habibinin kendi durumunu görüp üzülmesine de gönlü razı değildi. Olamazdı. Bir ara kendini toparlayıp hıçkırıklarına hakim olan Ebu Bekir radıyallahu anh'ın dudaklarından şunlar döküldü.
Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Bende önemli bir şey yok. Sadece o fasıkın yüzüme basıp ezmesi biraz acı veriyor.
Resulullah'a bu derece yakınlaşmıştı ya, bunu da imanı adına değerlendirmeli, fırsatı kaçırmamalıydı. Üzerinde titreyen annesini göstererek içten yalvaran bir sesle şu talepte bulundu.
İşte bu annemdir ya Resulallah. Bana karşı sevgisi çok derin. Anne babasına karşı da çok iyidir. Sen mübareksin. Onu bir de sen Allah'a davet etsen.
Onun için Allah'a dua etsen de Allah senin vesilenle onu cehennemden korusa.
Bu ne samimiyet ve yine bu ne fedakarlıktı. Ve böylesine samimi talebe Allah Resulü de hayır demeyecekti. Ellerini açtı ve Ebu Bekir radıyallahu anh'ın annesine iman nasip etmesi için yalvardı Rabbi Rahim'ine. Demek ki vakit gelmişti. Ve bu ne lütuftu ki Hazreti Ebu Bekir'in annesi Ümmül Hayr daha oracıkta Müslüman oluvermişti. Ölümle burun buruna geldiği anlarda bile başkalarının dünya ahiret saadetini düşünen Hazreti Ebu Bekir'in sevincine diyecek yoktu. Annesinin Müslüman oluşu bütün ıstıraplarını unutturmuştu. Resulullah'la birlikte İbni Erkam'ın evinde bir ay kadar kaldılar. Bu üzücü hadise müminleri sevindirecek bir başka semereye gebeydi. Ve o gün Efendimizin amcası ve süt kardeşi Hazreti Hamza gelip Müslüman olacaktı. Hazreti Hamza yeğeni Muhammedül Emin'den iki yaş büyüktü ve aynı zamanda onunla süt kardeş oluyordu. Annesi Hale, Efendimizin annesi Amine'nin halasının kızıydı. Uzun zamandır olup bitenleri uzaktan seyrediyor, yeğeniyle ilgili söylenilenleri dinleyip kafasında ölçüp biçiyor ama bir türlü son kararı verip de huzuruna gelemiyordu. Nübüvvetin başladığı günden bu yana henüz iki yıl geçmişti. Yine bir hac mevsimiydi. Zilhicce ayının bir gününde Ebu Cehil, Safa tepesinde bulunan Allah Resulü'nün yanına gelmiş ve ağza alınmayacak sözler sarf ederek ona sataşmış, her zamanki gibi Habibi Zişan'ın gönlünü kırıp ruhunu incitecek birçok harekette bulunmuştu. Bütün bunlara rağmen Allah Resulü susuyor ve cevap vermeye bile tenezzül etmiyordu. İstediği karşılığı bulamayınca da Ebu Cehil oradan ayrılmış ve Kabe'ye kendisi gibi düşünen Kureyşlerin bulunduğu yere gelmişti. Abdullah İbni Cüd'an'ın hizmetçisi de bulunduğu mekandan bütün bu olanlara şahit olmuştu. Çok geçmeden Efendimiz de oradan ayrılıp hane-i saadetlerine gelmişti.
Bu arada Efendimizin bir diğer amcası Hamza İbni Abdülmuttalib ok ve yayını kuşanmış vaziyette avdan dönüyordu. Hamza heybetli ve güçlü bir delikanlıydı. Kureyş arasında herkes ondan çekinir ve cesareti karşısında hayranlığını gizleyemez, karşısında olmaktansa her zaman onunla birlikte hareket etmeyi tercih ederdi. Avcılık işini de sanki bir ibadet neşvesi içinde yapar, tam tekmil kuşandıktan sonra çıktığı avından dönerken herkesle selamlaşır ve o günkü işini evine gelmeden önce Kabe'ye uğrayarak noktalamak isterdi. O gün de Hamza her zaman olduğu gibi avdan dönerken karşılaştığı insanlara selam veriyor, onların hal ve hatırını sorup gönüllerini almaya çalışıyordu. Nihayet Abdullah İbni Cüd'an'ın hizmetçisiyle karşılaştı. Zulme seyirci kalmak da ayrı bir zulümdü ve bugün yeğeninin yaşadıklarını mutlaka amca Hamza'ya anlatması gerektiğini düşünüyordu. Onun için önce
Ey Ebu Umara! Biraz önce yeğenin Muhammed'e Ebu Cehil'in yaptıklarından hiç haberin var mı? İşte şurada görünce onun üzerine yürüdü. Ağza alınmadık kötü sözler sarf ederek Muhammed'e çok eziyet etti. Karşı koyması için de tahrik etmişti. Ama Muhammed ona iltifat bile etmedi. Hiç konuşmadı onunla.
Hamza bir anda hiddetlenmiş, sinirden damarları dışarı fırlayacak gibi olmuştu. Evet, yeğeni yeni bir dinle gelmişti ama onu çok seviyordu. Bugüne kadar ona yapılanlar karşısında pek sesini çıkarmamıştı. Belki de henüz yapılanların boyutundan habersizdi. Savunmasız bir adama hiç suçu yokken bu kadar zulüm yapılır mıydı hiç? Ok ve yayını kaptığı gibi dışarı çıktı. Belli ki hedefinde sadece Ebu Cehil vardı. Artık insanlara selam vermeyi bile unutmuştu. Belli ki Hamza yeni bir ava çıkmıştı. Yolda giderken karşılaştığı herkes onun hiddet dolu gelişini görünce telaşlanmış, olacakları merakla beklemeye durmuştu. Kimsenin yanında durmuyor, alışkın oldukları şekilde kimseye selam bile vermiyor ve belli bir hedefe kilitlenmiş, mütemadiyen hızlı adımlarla yürüyordu. Nihayet Kabe'ye geldi. Gözleri birisini arıyordu ve aradığı şahsı insanlar arasında otururken gördü, hızla yanına geldi.
Oturanların ağızları yüreklerine gelmişti. Daha onun gelişini görür görmez Ebu Cehil bugün yaptıklarına bin pişman olmuştu ama artık iş işten geçmişti. Doğruca Ebu Cehil'in yanına geldi. Yayını kaldırdı ve şiddetle vurmaya başladı. Bir taraftan da
Sen nasıl olur da ona sataşır, kötü sözler söylersin? Ben de onun dinindenim. Onun dediklerini diyorum. Hadi gücün yetiyorsa benim karşıma çık da göreyim seni.
diyordu. Ebu Cehil kanlar içinde kalmıştı. Onu bu halde gören Mahzum oğulları Hazreti Hamza'ya engel olmaya yeltenmişlerdi. Ancak Ebu Cehil buna mani oldu.
Ebu Umara'yı bırakın. Gerçekten bugün ben onun yeğenine ağır küfürler ettim.
Belki de henüz testinin kırıldığından haberi yoktu. Ama artık çok geç kalmıştı. Bu arada bazıları laf atmayı ihmal etmeyecekti.
Ne o Hamza? Yoksa sen de mi sahabi oldun?
Hazreti Hamza'nın cevabı gecikmedi.
Benim için her şey açığa çıkıp netleştikten sonra onun Resulullah olduğunu ve söylediklerinde hak olduğunu söylememe hangi şey mani olabilir ki? Allah'a yemin olsun ki ben ondan vazgeçmeyeceğim. Sözünüze sadıksanız hadi bana engel olun da göreyim.
Hamza kararlıydı ve doğruca yeğeni Muhammedül Emin'in yanına geldi. İçinde bulunduğu ruh haletini anlattı ona. Düşüncelerini paylaştı uzun uzun ve bundan böyle hep yanında olacağının müjdesini verdi. Aslında zor bir seçimdi. Zira bir amca için kendisinden iki yaş küçük bir yeğenin dizinin dibine çöküp her şeyiyle onu kabullenmek, kırk dört yıllık geçmişin üzerine bir sünger çekip yeniden doğmak ve bugüne kadarki birikimi bir kenara itip hayata sıfırdan başlamak ciddi bir irade gerektiriyordu. Ve bu iradeyi o gün Hazreti Hamza ortaya koymuştu. Ancak bu iradeyi ortaya koymak öyle sanıldığı gibi kolay değildi. Akşam olup evine döndüğünde nefis ve şeytan onu kıskaca almak için zihnine soru üstüne soru atmaya çalışıyordu. Hamza gibi birisi iman safındaki yerini alıyordu ya, şeytan hiç boş durur muydu? Hemen yanında belirmiş ve
Hani sen Kureyş'in efendisi değil miydin? Hı? Atalarının dinini bırakıp da gidiyor ve bir sabiye tabi oluyorsun. Senin yaptığını yapmaktansa ölüp gitmek daha hayırlıdır.
Tam şeytanca bir yaklaşım ve şeytani düşünce. Sureti haktan gözüküp de muhatabının aklını çelmek için takınılan riyakarca bir tavır ve tam bir fırsat avcılığı. Ancak aslan avcısı Hamza artık Hazreti Hamza olmuştu ve onun gibi bir irade öyle kolay teslim olmazdı. Ancak vesvese hala devam ediyordu. Tabi Hamza gibi bir adamın peşi bırakılır mıydı hiç? Gözüne uyku girmeyen Hazreti Hamza, halini Rabbine arz etmek için doğruca Kabe'nin yolunu tutacak ve orada dua dua yalvararak kalbine düşen şüphe ve vesveselerden kurtarması için Allah'a yalvaracaktı. Kaynak Yayın Grubu sundu. Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz.